Merhaba, Özgül'ün Örgü Evi YouTube kanalına hepiniz ayrı ayrı hoş geldiniz. Fonda da gördüğünüz gibi iki şişle ve iki renkle bir e, çalışmanın e, modelin anlatımını yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Şimdi e, üç numara şiş kullanıyorum. Evde kalan artan bebe yünlerim var. Onları kullanacağım. Bu model için altının katları artı üç artı iki ilmek, yani artı iki ilmeğimizde kenar ilmekler olarak e, hesaplayıp ona göre ilmek atacaksınız. Altının katları artı üç artı iki ilmek. Ölçünüzü bu ilmek sayısına göre belirleyeceksiniz. Şimdi ben bir, bir artı bir, yani bir düz bir ters, şöyle küçük böyle kısa bir şekilde ilmek sayısıyla modeli anlatmaya çalışacağım. Benim ilmeğim şu anda yirmi dokuz tane, yirmi dokuz ilmek üzerinden anlatacağım. Siz istediğiniz lastik örgüden sonra başlayabilirsiniz. Lastik örgümüz bittikten sonraki e, bu sıramızda tüm ilmekleri ters örerek bitireceğiz. Ondan sonra da modeli kurmaya başlayacağız. Hepsini ters örüyorum ilmeklerimin. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarla da kanalımı desteklerseniz sevinirim. Özgül'ün Örgü Evi Instagram adresimden de beni takip edebilirsiniz. altı ve katları artı üç artı iki ilmek hesaplayacaksınız. Bu ilmek sayılarına riayet ederek ölçünüze göre yapacaksınız. Lastik örgü yapmak isteyen lastik örgüyle bitirdikten sonra bu şekilde bir sıra ters örsün. Lastik örgünün hangi ise, yani iki artı iki, yani iki düz iki ters de olabilir veya sırf haroşa o da olabilir. Lastik olarak o şekilde de örebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız lastik örgünüz bittikten sonra şimdi yaptığımız gibi tüm ilmekleri ters örerek sıramızı bitireceğiz. Şimdi ben ikinci ilmeğim, ikinci renge geçiyorum. Hemen bir düğüm atıp geleceğim. Evet, ikinci rengimizi de eklemiş bulunuyoruz şimdi. Krem rengi ipimle devam ediyorum. Bu modeli e, farklı farklı pek çok renkten yapabilirsiniz. üç renkte olabilir, dört renkte olabilir. Her geçişi farklı renklerle de yaptığınızda da çok güzel kombinleyebilirsiniz. Şimdi ilk renk geçişi olduğu için ilk ilmeğimi örüyorum. İlk ilmeğim de dahil bir, iki düz örüyoruz. Üçüncü ilmeğim düz, dördüncü ilmeğim düz. İlk dört ilmeğimizi düz ördük. Burada üç tane ilmeği örmeden sağ şişime aktarıyorum hemen.
Ee, buradaki ipimizi biraz e, çok sıkıştırmadan bırakalım ki gergin olmasın. Ardından devam eden ilmeklerimin üç tanesini düz örüyorum. Tekrar üç tane ilmeği örmeden alıyorum. bir, iki, üç. Yine üç ilmeği düz örüyorum. bir, iki ve üç. Ardından üç tane ilmeği örmeden aldım. üç tane ilmeğimi düz örüyorum. üç. Bu şekilde bir görüntü olacak. Tekrar üç tane ilmeğimi örmeden aldım. Ve son dört tane ilmeğim kaldı. Bunların hepsini de düz örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Örgümün diğer yüzünde ters tarafındayım. Örgümüzün bu yüzünde ters örgü uygulayacağız. İpimi kendimden tarafa aldım. İlk ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimi ters, üçüncü ilmeğimi ters, dördüncü ilmeğimi ters örüyorum. Şimdi burada örmeden aldığımız üç tane ilmeğimiz vardı. Bunun ilkini ters örüyorum. Ortadaki ikinci ilmeği örmeden tekrar sağ şişime aktarıyorum. Üçüncü ilmeğimi de tekrar ters örüyorum. Aradaki üç tane krem rengi ipim, e, ilmeklerimiz var. Bunların hepsini ters örüyoruz. Tekrar bakın örmeden e, aldığımız üç ilmeğin ilkini ters ördüm. İkinci ilmeği örmeden tekrar sağ şişime aktardım. Üçüncü ilmeğimi de ters ördüm. Bu modeli kazaklarınızda, hırkalarınızda, yeleklerinizde kullanabilirsiniz. Tekrar bakın ilk ilmeği ördüm. İkinci ilmeği örmeden sağ şişime aktardım. Ve üçüncü ilmeği de ters ördüm. Takibi de çok kolay. Şimdi biz lastikten sonra bir sıra ters ördük. İkinci sıramızı az önce gösterdiğim gibi ilk dört ilmeğimi düz ördüm. üç tane ilmeği örmeden aldık. O şekilde bitirdik. Burada şimdi biz üçüncü sıradayız. Onu belirtmiş olayım. Bir tane ilmeğimi düz ördüm. İkinci ilmeğimi örmeden tekrar sağ şişime aktardım. Üçüncü ilmeği ters örüyorum. Geri kalan ilmeklerimi de ters örerek sıramı bitiriyorum.
Evet. Şimdi dördüncü sıradayız. Bu sırada yine krem rengiyle devam ediyorum. Sıradaki tüm ilmeklerin hepsini düz örüyorum. Üçüncü ilmeğim, dördüncü ilmeğim. Şimdi burada örmeden geçirdiğimiz ilmeğimiz var gördüğünüz gibi. Onu da düz ördüm. Bakın tekrar yine o ilmeğe geldik. Onu da düz örüyorum. Sıramızı bu şekilde bitirmiş olacağız. Beni nerelerden izliyorsunuz? Nerelerden katılım sağlayıp modellerimin e, yapılışına bakıyorsunuz? Çok merak ediyorum. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sorduğunuz, hani merak ettiğiniz, sorduğu, yani modelle ilgili kafanıza takılan sorularınız varsa yorumlarda belirtirseniz elimden geldiğince dönüş sağlar, cevaplamaya çalışırım. Hemen bu sırayı da bitirdik ve son ilmeğim. Dönüyorum. Bu sıramın hepsini de, ilmeklerimin hepsini de ters örüyorum. Katından almışım. Şurayı bir düzeltelim hemen. Evet. Bu sıradaki ilmekleri ters ördüğümüzde diğer sırada tekrar devam edeceğiz. Evet, ilk modeli oluşturmuş olduk. Şimdi diğer rengimize geçiyoruz. Yine devam edeceğiz. İlk ilmeğimi düz ördüm. Örgünün ön yüzündeyiz. Şu anda örgünün ön yüzünde düz örgüyle devam ediyoruz. İlk ilmeğimle beraber sayıyorum bakın. İkinci ilmeğim düz, üçüncü ilmeğim düz ve dördüncü ilmeğim düz. Ardından burada üç tane ilmeğimi örmeden sağ şişime aktardım. Yine arada üç tane ilmeğimi düz örüyorum. iki ve üç. üç tane ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. iki, üç. Tekrar aradaki üç tane ilmeğimi düz örüyorum.
Gördüğünüz gibi. Buradaki üç tane ilmeğimi örmeden sağ şişime aktardım. Sonrasında üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Ardından üç tane ilmeğimi örmeden sağ şişime aktarıyorum. Ve son kalan ilmeklerimi de şunu tek ilmek zannettim. <laughs> İki ilmek zannettim, değilmiş. Acaba dedim bir yerde bir yanlışlık mı yaptık? Katından geçtiğim için buraya iki ilmek gibi geldi bana ama değilmiş. Tek ilmek. Son dört ilmeğimi de düz örüyorum. iki, üç, şurayı, evet. Şurayı geçerken düzeltmemiz gerekiyor. Şimdi dönüşte düzeltirim. Şimdi şöyle bir alayım burayı. Evet, dört tane ilmeğimi düz ördüm. Dönüyorum. Örgünün arka yüzünde burada ters örerek, e, devam edeceğiz sizlerle. İkinci rengimdeki ilmeklerimin, yani bu koyu rengin hepsinde buradaki dört tane ilmeğimi ters ördüm. Şimdi o ortada örmeden aldığımız üç tane ilmeğimiz var. Onun ilk ilmeğini ters, ikinci ilmeğini örmeden aldım. Üçüncü ilmeğini ters örüyorum. Aradaki üç tane ilmeğimin hepsini teker teker ters örüyorum. Yine burada örmeden üç tane ilmeğimiz vardı gördüğünüz gibi. Onu da bir tane ilmek ters ördüm. İkinci ilmeği örmeden sağ şişime aktardım. Üçüncü ilmeğimi de ters öreceğim. üç tane ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar buradaki bakın örmeden aldığımız üç tane ilmeğin ilkini ters ördüm. İkinci ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmeği ters ördüm. Evet. Bütün model boyunca uygulayacağımız bunlar. Çok rahat takip edebileceksiniz. Emin olun hiç şaşırmadan. Hızlı ve kolay da ilerliyor. Tüm örgülerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir modelin yapılışı. Şimdi burada ne yapıyoruz? Yine aynı rengimizle devam ediyoruz. İlk ilmeğimizi aldık.
İlmek kaçırmadan şurayı tutalım hemen. Evet, ilk ilmeğimi aldım. Devam ediyoruz. İkinci ilmeğimi düz ördüm. Üçüncü ilmeğim düz. Dördüncü ilmeğim düz. Bakın, örmeden aldığımız ilmeğimiz vardı ortada. Oraya geldik. İlk ilmeğimizi ördük. Şimdi bu sırada bunu da örüyoruz artık. Tüm ilmeklerin hepsini düz örerek bitireceğiz bu sırayı. Sıranın sonuna kadar devam ediyoruz düz örgüyle ve örgünün arka yüzünde tüm ilmeklerin hepsini ters örüyoruz. Şimdi bu sıramızı bitirelim. Örgünün arka yüzünde de tüm ilmeklerimizi ters örelim. Tekrar örgünün ön yüzünde sıra başında sizlerle buluşalım. Ters örgülerimizi bitirelim, gelelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi modelin bitmiş hali bu şekilde. Burası ön yüzü, burası da gördüğünüz gibi ters yüzü. Valla ben bu modeli çok beğenerek, severek e, ördüm. Pek çok e, alanında kullandım iki şiş örgüde. Biliyorsunuz ben e, sipariş üzeri örgü örüyorum. Bebeklerin yeleklerinde, hırkalarında böyle şapka, atkı da dahil takım olarak örmüştüm. E, benim anlatımım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.